Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız arkadaşlar. Giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben P U B G'de yeni hesap açtım. Çünkü anne, annemin telefonundan oynamıyorum artık. Bana telefon verdiler. Arkadaşlar geliyor. Ben daha beş seviyeyim arkadaşlar. Yeni hesap açtım çünkü. Giriyor.
My heart's full of flames.
Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu hesap benim. Arkadaşlar benim gördüğünüz gibi zaten şey kostümü var. Nerede? Şey var diyor bunda. Oha arkadaşlar çok iyiymiş. Nerede arkadaşlar? Hmm, çok iyiymiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz normal oyun oynayacağız tabii ki de. Ben daha dediğim gibi beş seviye. Öylesine çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar giriyor. Abi P U B G videosu çekiyorum.
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
Bak ben şu an video çekiyorum. Arkadaşlar gireceğiz. Aa ben de dört parmak oynuyorum bu arada. Arkadaşlar girdim. Arkadaşlar yarın bol bol video çekeceğim. İzlemeyi çok unutmayın. Haritaya bakalım. Neyse atlarım ben. Nereye atlasam? Yok.